600 bin TL'lik akvaryum nasıl oluyor? Deniz akvaryumudur muhtemelen. Tuğkan de az çok bildiğim üzere çok pahalı oluyor onlar. Bakalım. İlginç meslekler. <laughs> Önce malım ya. 50 binde birini yaptım. <laughs> Ejderhaya da benziyor, yılana da benziyor. Ama bu şeyden değil mi? <laughs> Ejderhaya da benziyor, yılana da benziyor. <laughs> Igor'un türü değil mi bu? Igor'un türü. Bir koyuyormuş Igor iguana. Bu gerçekten. Bu sefer yiyeceğiz tokatı. Nüfusunda ne yazıyor abi? Kedi mi yazıyor? Şimdi... İşte battal da böyle oluyormuş. Ben bilerek veterinere gitmiyorum etkilenirim diye. Battal da annem şey götürüyor veterinere. Battal var ya veterinerde harbi ortalığı ortalığı birbirine katıyormuş ha. Köpek köpek hepsini susturuyormuş. Battal girdi mi oraya? Herkes saygı duruşuna geçiyormuş. Battal yırtıyormuş ortalığı. <laughs> <laughs> Abi bu se planmış lan bu. Buse... Buse. Fış fış entra, fırış tamburgeri koyarsın içine. Hop 1000 lira da arttı fiyatı bak nasıl. <laughs> Evet hocam çok enteresan bir meslek. Diorama yapacağız bugün. Alper'le ve Sezer'le birlikteyiz. Abi selamlar. Hocam kısaca büyük nesnelerin, sokakların, eserlerin çok küçük, hali yapılması. Ama burada tabii milyon tane detay var. Gerçekten de çok zor, çok detaylı bir iş. Hocam nasıl başladık bu işe? Yani büyüğünü yapmak daha kolayken niye küçüğünü yapıyoruz? Ben aslında bunların resimlerini yapıyordum. Boyutlanmasını istedim. Bu şekilde hayatıma girdi aslında diyorum ama böyle. Kaç yıl oldu? Benim 7 yıl oldu. Abisi ne kadar oldu? 2017 mi? 2018, 5 yıl. Peki kaçar tane ürün yaptınız bugüne kadar? 1000 tane, 1500 belki? Ya, bin, var, tane var mıdır ya? Benim yoktur. Alper benim ustam. <laughs> Ortalama böyle bir iki haftayla bir ay arası sürüyor değil mi? Ne kadar büyükse... <laughs> keyifli bir işe benziyor ha. Çek olarak ne kadar detaylıysa da işin süresi o kadar aslında yani artıyor. Detay derken bak gel mesela şuradan başlayalım. Ben şimdi geldim buraya... Detay derken muhtemelen onun içini de yapıyorlar değil mi? İçine mobilya falan da mı diziyor? Baktım önce malım ya Dedim camlar kırılmış galiba taşırken Bak mesela şu yanda şey duruyor Bir tane pencereyle tahta duruyor Ben yine malım ya Dedim ki herhalde bir yerinden düşmüş kenara koymuşlar Hayır abi detayı bu bunun Bu arada orijinali nerede bu binanın var mı bir orijinali Şunlar da aslında kapının önünde duruyordu Siz gittiğinizde baktığınızda oraya yani Fotoğrafın bir hali o Daha çok böyle fotoğraftan bakıp mı yapmayı tercih ediyorsunuz Yoksa böyle gideyim göreyim oraya yaşayayım Mümkün mertebe işin sonuna kadar O sokağa gidip gelmeyi seviyorum o değişken yapısını. Evet ya güzel olur değil mi? Sürekli mesela yakınımdaysa her gün gider bakar. Gelir lan şurayı şöyle yapayım falan harbi güzel durur. Diyorumaya katmayı seviyorum böyle. Ama bu dünyanın başka bir ülkesinde ise ona da sadece Google evet. Street Map'te gezerekten onların fotoğraflarını toplayarak. <laughs> bak şurada işte bal kabakları. Bak burada kedicik. Şurada su şişeleri var. Şurada böyle saksıcıklar var. Bir bebek odası bile görebiliyorsunuz. Arkada bebeğin böyle yatağı gibi bir şey de bak var. Mobilyasına göstermek kadar. Göstermek istiyorum. Bir çöp tenekesi ne kadar güzel olabilir? Al bunu evine koy yani. Hani... bak şu eskitmeleri şöyle böyle hafif pas. ne yapacağım biliyor musun? Bende mesela elinin figürü var ya elinin. İşte anladın mı o çöp kutusu gibi böyle bir iki de zombi mombi şeylere ekleyeceksin. Elinin figürünü de hani sahne gibi. Anladın mı? Onu koyacaksın. Zombiler mombiler yerde olacak. Üstüne de elinin figürünü bir koyacaksın. Üf daha güzel olabilir. Al bunu evine koy yani. Hani bak şu eskitmeleri böyle hafif paslanmış gibi, boyası kalkmış gibi. Hepsini görebiliyoruz. Bakar mısın şunların güzelliğini? Ben bunları niyetlendim. <laughs> ben bunları araklayacağım giderken. Kadıköy Rex sinemasının aynısı. Diziyi beğendin mi? Diziyi şurada yorumlarız. Bölmeyelim videoyu. Burada yorumlarız Johnny. Anlatırım biraz. Eski hali. Abi çünkü... Çok gerçekten çok iyi ya. Peki mesela ben şu Rex sinemasını almak istiyorum. Ne kadardır ortalama fiyatı? Onu sana vermek istiyor muyuz diye bir ukalalık var işin içinde. Bak şimdi sen buna kendi emeğini veriyorsun. O kadar zaman harcıyorsun. Kendi zevkinle yaptığın bir şey. istediğine satabilirsin ya. Keşke herkes gıcık satıcı olsa böyle ya. Sevmediği müşteriye Öyle satmasa yani. Peki hocam mesela şüp tenekesi ne kadar? Onun üzerine senin için güzel bir şey. Bunu sana armağan edeceğiz biliyorsun. O yüzden Allah. fiyatını sen kendin belirle abi. Oh. 10 bin Euro'dan veriyoruz. 20 bin veren olursa. 20 mebin verene Hadi işte ne kadar olur böyle bir şey? Hani çok emek veriyorlar belli. Hani eskitmeler, ince detay, üstüne falan detaylar. Acaba ne kadar olur bu? 3000 lira falandır herhalde ya. 10.000 bin abartmayın oğlum 10.000 de olmaz. 3000-4000 bin, bin lira falandır bu bence. Maksimum o da yani. Ama çöp kutusu için bahsediyorum arkadaşlar. Ev için bahsetmiyorum. Evde çok ayrı detaylar var. Okey. Ama çöp kutusunda içindeki çöplerin altı falan yoktur muhtemelen. Üst tarafı yapılmıştır. Hani dış tarafına bir eskitme, eskitme, alt tarafı falan 3000 falandır herhalde. Bilmiyorum. Euro'dan veriyoruz. 20 bin veren olursa 20 bin verene veririz. Hadi geçtik. <laughs> evet şimdi burada inanılmaz bir ürünümüz var. Bu Andy Warhol'un New York'taki stüdyosunun aslında birebir replikası diyebilir miyiz evet, hocam? Tam olarak da öyle aslında. Çok güzel detayları var. Boya kutuları, fırçalar, tuval bezleri. Orijinalindeki kolonlar da alüminyum folyolu. Burada bir tuvalimiz var. Üstünde fırça var. Bunların hepsi buraya tabii bayağı detaylı. Yapıştırılmış. Uçmasınlar, dağılmasınlar Bak, diye. Bak duvardaki akan şeye kum, kadar şey yapmışlar. <laughs> bunu yapan ne kadar sürdü? Bu bir ayı geçti. Beni bıraksam ben bunu 3 yılda bile yapamam muhtemelen. Şimdi biz buna küçük eklentiler yapacağız. Ne ekleyeceğiz hocam? Kasa yapacağız şimdi. Açma parçalarımızı 45 derece açıyla kesip birleştireceğiz. Basit bir şey. Ben kesmeye başlıyorum. 2 tane uzun. Şimdi dört tane çubuk kestim. Kare oldu abi. Nasıl of. oldu bu? Tam kare de olmadı. Boyutlar farklı. Olacak gibi yapışınca ya sanki. <laughs> Direkt ucuna döküyorum. Evet, çok ufak bir damla bir tarafına yapıyoruz. Diğer buluşacağı tarafa da spreyi sıkıyorum. Tamam bir damla bu tarafa. Bunun buluşacağı taraf şu olsun. Yapışkanla da buluşturuyoruz. Çok hızlı bir anda reaksiyona geçecektir. Yapış. Evet. 50 binde birini yaptım. <laughs> O sprey şey değil mi? Hı. Mobilyacılar da kullanıyor onu yanlış değilsem Eee yetişmiyor ah. buna. <laughs> Sıçık. Ulan bir çerçeve yapacağım ya. Şunu çerçeveden sayabiliriz. Endivaroğlu'nun stüdyosunda böyle bir çerçeve görsen sorgular mısın? sorgulamazsın. Bu bir sanat. Nasıl baktığına bağlı tabii de. Tamam mı hocam? Bunu ne yapalım şimdi? Çerçevelerin içerisine kat. <laughs> Bayağı yaşanmışlık oldu orada. Kırılmış bir çerçeve. Hocam bir tane de boya kutusu falan yapalım bari. Bir kalem kapağından yararlanabiliriz bunun için. Tamam. Ölçük alacağız. Boya kutularımız burada. Benzer bir ölçüde kesmemiz lazım. <laughs> kalem kapağını öyle boyayacaksın edeceksin. Mantıklı var bir ya. Evet, kapağımızın ucunu kestik. Şöyle minik minik detaylar. Birazcık yaşanmışlık kattık boya kutumuza. Şimdi etiket detayı yaptık ona. Bunu başka bir yerden söktün değil Bunu mi? Bunu diğer kapağın etiketinden söktüm. Dur en iyi yaşanmışlık. Bir ürün hocam yaşanmışlığı nereden gelir? O ürünü alırsınız, bahçeye atarsınız. Sonra o ürünü bulursunuz ve yaşanmış bir ürün olur o. Evet hocam gayet yaşanmış bir boya kutucuğu haline geldi. Bundan müzik mi 5 tane var. Sanki hep oradaymış gibi. Değil mi? Evet, evet sabit güzel. Evet. Ha, bak, tatlı boya göremedik ya. Kutucuğumuz oldu. <laughs> Sağ ol bakalım. <abi>. Eyvallah. <laughs> Bunu daha önce gören biri gördüğünde diyecek bununla bir değişiklik var. Ya <laughs> bir değişiklik yok aslında bunda ya. Böyle değil. Çok keyifli evet. meslek yani gerçekten. Evet. Çok Bu arada keyifli diyoruz da aslında bir yandan da çok şeyi de yapar insan ha. Bir şeyi yapmaya çalışırken bir hata yaptığında bozulursa ederse çok da böyle stresi de sokar. İstiyor. Çok sabır istiyor gerçekten. Yani. Ister. Çok boş olmaz. Şey olmuyor mu hiç mesela yaparken böyle sinirlenip kırdırır <laughs> falan. Olmaması için elimizden geleni <laughs> yapıyor. Kesin oluyordur. Yüzde yüz oluyordur. <gülüyor> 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 ya ben bilgisayar oynarken klavyeyi kırıyorum yani. Joystick'i kırıyoruz. Bunu yaparken delirirsin herhalde. Mesela bende öyle bir huy yok ha. Kaç yıldır yayın yapıyorum. Hiç bir şeyimi kırdığımı gördünüz mü? Ben de öyle bir huy yok yani ne kadar sinirlensem sinirliyim en fazla hani şöyle yaparım yaparım. Ama mesela bazılarında harbi bir şeyi kırma huyu var. Koltuk, koltuğu ben kırmadım ki oğlum. Koltuğu ben kırmadım. Koltukta ben kaçarken kırıldı. Bilerek kırmadım ki. Tukan abi de mesela o huyu var Johnny. Ama şimdi o yine dizginledi kendini. Eskiden onda çok vardı o eskiden. Larosapo eyvallah 5 kişi abone gelmiş. Tufan abi eskiden oğlum kıracağını bilerek 10 tane mouse alırdı. Hepsinden aynısından. Anladın mı? Vurup kırıp yerini takar gelirdi. <laughs> <De> yani <laughs> bir ay League of Legends oynarken, Warband oynarken sonra muhtemelen aynı şeyi görünce artık gözün seyirmeye başlıyordur. Gerçekten değişik bir meslek. Alper Lee Sezer'i takip etmiyorsunuz da onların linklerini de bırakıyoruz. Onları da takip edebilirsiniz. Sıradaki mesleğimize geçiyoruz. Evet, sıradaki enteresan mesleğimiz için Kartala geldik. Aha egzotik hayvan veteriner... Sıla 5 kişi böyle gidip şey yapacağız. egzotik hayvan deyince aklınıza böyle kaplan, yılan bilmem ne gelmesin. Bunlar arkadaşlar yasal egzotik hayvanlar. Iguana, papağan, hamster, tavşan gibi hayvanlar. Normal kedi köpek de bakıyorlar tabii ki ama çoğunlukla egzotik hayvanlarını insanlar buraya getiriyormuş. Biz de bakalım nasıl olacak. Hadi geldik. Evet selamlar. Merhaba hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hocamlar ne yapıyoruz bugün? Oscar'ımız var çocuğumuz, iguanamız. Onun bazı problemleri var. Önce onu muayeneceğiz. Sonra bir papağanımız var. Bugün bunları muayeneceğiz. Süper abi. Peki şey size böyle değişik hayvan ne geliyor böyle en zorlu vaka ne yaşıyorsunuz? Arada, muhtemelen yasal olmayan hayvanlar da illa geliyordur. Şimdi birinin yılanına bir şey olduğu zaman adamlar egzotik hayvan baktığı için İlla ki de yasal olmayan hayvanları da getiren vardır buraya. Kertenkele kere kere geldi. Korktuk biraz tabii, çok küçüktü. Aa bu burada. Çok Ye, akıllı. bak ben bunu az önce birazcık mıncıkladım. Çok komik bir şey bu. Oscar adı, 4 yaşındaymış. Anaokulunda bakıyorlarmış buna, anaokulunda yerde geziyormuş. Bazen kafesine giriyormuş, kafesinden çıkmak istiyormuş. Kafesi pıt pıtlıyormuş, alıyorlarmış, çıkartıyorlarmış. Öyle bayağı da kedi köpek gibiymiş ya, bayağı kedi köpek gibi evde dolaşıyor ya. Bir de şey sebzeyle besleniyor full. Hayvanlarla arası iyiymiş. Çok komik bir arkadaş bu yani ve kendi sevdirmeyi de çok seviyormuş. Kucaktan inmiyormuş, omuzdan inmiyormuş. Ve kafasını okşayınca gözler kapanıyor. Bak şu an şu gözler baktım. kapalı. Hani bir bacıca bu. Oscar. yiyelim. Uyuyor mu bu şu? Ne yapıyor bu? Şimdi kış ayı Biraz bunlar soğukkanlı çocuklar. Normalde iguanalar biraz hareketli çocuklar. Ama kış oldu mu soğuktan dolayı uyuyor. Deri de değiştiriyor değil mi abi bu? Tabii deri de değiştiriyor. Bu arada tipi de çok komik bunun. Ejderhaya da benziyor, yılana da benziyor. Burada böyle bıllıkları var, burada böyle dikenleri var. Kedi köpek bir şey bulaştığı zaman, rahatsız olduğu zaman bunu böyle kırbaçla tak diye vuruyormuş. Şimdi hocam nasıl muayene ediyoruz peki bir iguanayı? Bu arada harbi şu kuyruğuyla bir koysa var ya... Şu kuyrukla bir koysa var ya direkt morartır zaman bunu böyle kırbaçla tak diye vuruyormuş. Şimdi hocam nasıl muayene ediyoruz peki bir iguanayı? Yani ben bunun anatomisiyle ilgili hiçbir bilgiye sahip değilim. Şu kafa gibi duruyor, şunlar ayaklar, bunlar da kuyruk gibi. Yani o kadar benim anatomi bilgim. Parmaklarını sayalım ilk istersen. <laughs> Şimdi bir deri muayenesi yapacağız. Derisinin bazı yerlerinde enfeksiyonlar var. İşte koltuk altında bak şurada görünüyor. Şurada bir evet. yırtıklık gibi Hı -hı. bir şey var. Bu tarafında var, şunların da var. Ha bu renginin normalde tek mi olması lazım? Şöyle olmaması Hı -hı. mı lazım? Hı -hı. Ha Turuncu normalde bu enfeksiyondan mı bu? Bak gel bakalım, gel bakalım. Hoppala. Şimdi ağzını açmaya çalışacağız Oskar'ın. Bak horoz gibi burada bir luru var. Ya sen bir video, bu video bu. Burasını şişiriyor değil mi bu? Tabii şişirebiliyor. Buradan depoluyor da... Muli muli. Video bir şeyler. Söylesen şişirsin bir görelim. <gülüyor> <gülüyor> Oscar, şiş. <pif>. Oscar, <laughs> <laughs> Aç bakalım gözünü, ağzını aç. Aa. Aa. Evet. <laughs> Oğlum ben bu alırım buraya böyle kafamı sete sete böyle onunla uyurum yani. Kız mı bu? Erkek bu. Erkek? Oscar ben erkeğim desene lan. Böyle ağzına bakabilirsek. Ha açtın gözle aradı mı? Biller. Çok güzelsin göz Bir de kötü bakıyor ama... Şuradaki o şeyler çok iyi lo. İyi niyetli bakıyor aslında. Bunlar kuyruklarını kırabiliyorlar bu arada. Kırılınca yenisi çıkıyor mu? Tabii evet, tabii mesela biz tutarsak çok sıkarsak onu ya da geçemeyeceği bir yere girerse kuyruğunu o olduğu yerde bırakır. Ha Süleymancık gibi. Hani devam edip yeni kuyruk oluşturabiliyor. Şimdi hocam bir deri muayenesi yapacağız. Tamam, tamam, tamam. Hımm. Böyle şey, derisinin içinde parça var. Orada e, açık deri, yani içini görebiliyoruz birazcık. Ufak yaraları var. Ver pati. Oscar. pati ver. Otur, Oscar. otur. Bir koyuyormuş kırbaçıyla gerçekten. Ben otururum o zaman muhtemelen. <laughs> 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 Ye bakalım badık. Ye bakalım Badusko. Evet, <laughs> çok azcık ocağın böyle. Evet. <laughs> <laughs> Gel bakalım çocuk adam. Geliyor kuyruk Oscar'dan. Lütfen şey, kafadan aşağıya yüzümle para kazanıyorum Oscar Bey. <laughs> ya bu nasıl bir parmak? Niye bu parmak diğer parmaklara göre bu kadar uzun Allah aşkına? Tepki yok ya çocukta tepki yani. İnsan bir tepki Bir pati ver bir kuyruk salla böyle bir... Orta gözünden bak bana. <laughs> Alo Oscar. Alo. <laughs> Oscar, Oscar kalk geldik. Oscar yani bunu bunu bence yemezsin. Tamam. tamam. <laughs> Aferin Oscar'a. Haydi diyor vereceğiniz şeyden. Ne yapayım? Ne? Tamam tamam. Aa! Aa! Oh! O nasıl bir hareket? Şimdi kuyruğu vuracak işte. Kızdı mı demek oluyor bu? Otaklı hareketi. Bu sefer yiyeceğiz sokatı. katı. miş yemek geliyor. Yok dünyanın en sabırlı hayvanına benziyor. Altı yani yıl böyle yapsam altı yıl boyunca ağzını açmayacak gibi yani baksana. İyi Yalıyor, yalıyor. Beğeniyor çünkü tadını. Şerefsiz. Ye bakayım. He ee, senin o dilini yerim. <laughs> Gerizekalı. Ya ilk defa iguana mı çıktın? Ne seni yerim be. Görüşürüz yemek yemediği zaman beni ara tamam mı? Bak şimdi kedimiz geldi ama bu kedi dünyanın en egzotik kedisi. Ne be? <laughs> Sahibi bir de yani hani yapıyor. bana ne yapacak kim bilir. Nüfusunda ne yazıyor abi kedi mi yazıyor? Şimdi. evdeyken kedi evden dışarıya çıktığı anda bu çocuğun içine sanki şeytan kaçmış. Niye bu? Bakışlara baksana oğlum. Öyle abi bu peki. Dışı kedi içi vaş... Bir tane vaşak bu ne vardı ya. Story'e atmıştım hatırlıyorsunuz mu? Aynı onun gibi olan bir canlı olarak. Ben yemin ediyorum böyle bir hayvan ilk defa görüyorum. Hatta abi siz bunun videosunu çekmişsiniz. Instagram 85 milyon izlenmiş yani. siz bu kediye bakıyorsunuz, her kediye bakarsınız gerçekten. Yani vahşi kediler diye bir seri oluşturmayı düşünüyorum. Beraber bir çekim yapabiliriz yani. <laughs> bu az vahşi kaplan gibi daha çok. Fark ettiysen biraz koku gelmeye başladı. niye? Kaka. Ee, abi bunu nasıl çıkaracağız? Biraz bu konuda biz aşiret topluyoruz. Kaç kişi yeter abi? 3 kişi yeterli. Bir kişi ön tarafta tutuyor. Arka ayaklarını aslında tuttuğunda kontrolü kolay. Muayene edeceğiz abi, bir şey yapmayacağız hayvan. Muayeneyi beş kişi anca yapabiliyoruz yani. Tırnakları da Orkun kesecek. Yani. da böyle işte. Ben ne yapacağım abi? Kedi çıkıcı üstüne mi atlıyorum? Bence onu deneme. Al direkt, al direkt kaldır, kaldır. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam. tamam. Tamam biraz daha şöyle şuradan şuradan sıkıpıl adam tutarsa. Yoğlum oğlum saçmalama lan! Ne kedisi? Şimdi gözlere mesela niye ışık tutarız? Canlıda bilinç var mı yok mu diye. Buna pupiller refleks deniyor. Küçülmeye başladı. Eğer küçülüyorsa refleksi var demektir. Yok abi bunun bilinçle ilgili bir sıkıntı başka bir değeri var bunun. Var bakayım. <gülüyor> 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 Bence tehdit işe yaramıyor. Ben ben bunu seveceğim. Dikkat Sakin sakin yaklaş ama tetikte ol. Ucundan Kedi, alıyorum. Aynen öyle. Acıcık alıyorum. Şimdi kedilerin tırnakları normalde patilerin içindedir. Ayak pedine bastırdığında tırnaklar evet, çıkarıyor. Yüzüne çıkmaya başlar. Arka ayaklarda. Ben tutabilirim istersen. Korktum diye Abi korktum ya. Kedinin bu kadar vahşi bir hayvan olabileceğini bilmiyordum. Ondan korktum yani. <laughs> Reis! Tamam, Ya vallahi çok kedi gördüm ilk defa. Kedi görmüyorum hayatımda. Sen kedi değilsin ya. Biraz elimden keselim. Evde kestirmiyordu. <laughs> Kendi sökümünü dikemeyen bir terzi. <laughs> Tabii şu anda e, videoda alınmıyor ama çok güzel bir kaka kokusu var. İnanılmaz. Zor <laughs> şartlarda çalışıyor Orkun. Bunu hiç hayvan psikoloğuna götürmeyi denediniz mi? <laughs> tamam bulaşık. Hiç... Hayvan psikoloğu ne yapıyor lan? Çık. <laughs> O nasıl oluyor lan? Nasıl nasıl olabilir ki o nasıl? Ya sürekli mesela veteriner ortamına götürüp orada ona güzel güzel mamalar falan verip öyle alıştırma falan olayı mı yapıyor? Aslında mantıklı lan şey hani Psikolog olayını bilmiyorum da şey yapsan aslında mantıklı. Sürekli veteriner gibi bir ortama götürsen. Ona böyle en sevdiği mamayı, en sevdiği işte şeyleri versen. Belli belli alıştırsan falan böyle belki alışır lan. Seslere bak ya. Diş muayenesi yapalım. <laughs> Tamamdır yüklenmeyeceğiz. Kulak yakalamaya çalışıyoruz ya. Tamam. La buna ne psikoloğa koyayım. Bunu çıkarmayacaksın evden işte ya. Arada bir veterinere geldiği zaman yaşanacak bu. Başka bir şansın yok ki. Otel gibi verdim. Benim köpek saldırıyordu. Geçmiş olsun. Mama veriyorlar, böyle sosyalleşme ortamları var diğer oyu hayvanlarla. Allah Allah. Parmağı ağzına götüremiyorsun. <laughs> ne, ne, neyi götürüyoruz? Bıyıklardan şöyle tutup <laughs> hafif çekiyorsun. Biraz böyle dikkatli ol. Gayet sağlıklı dişler. Evet. Abi sizin meslek böyle keyifli, çok zor ama... Başarılı bir muayene oldu, ellerine sağlık. <laughs> Teşekkür ediyoruz, evet. Orkun'u sağ salim <gülüyor> çıkarttık. <gülüyor> dur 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 dur, hop. <laughs> Bak gördün mü, içeri girdi. Kendisi kapatıyor bir de lan. Dur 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 dur, hop. <laughs> Bak gördüm içeri girdin döndü hemen dışarıya doğru saldırmaya başladı ya. Kaplan bakarız buna bakamayız bence. Abi çok teşekkür <laughs> ediyoruz. Güzel. Elinize Güzel. sağlık. Güzel. Evet hocamlar, Yine bir enteresan meslek. Akvaryum sanatçısı Mert birlikteyiz. İnanılmaz şeyler yapıyor Mert. Ha, mesleği akvaryum tasarımcılığı. Gerçekten kendi yaptığı tasarımlara da baktık, hayran kaldık. Bu bir sanattır arkadaşlar. Aquascaping diye geçiyor. Tabii ki bunlar sulu da olabilir. İçine balık da koyabilirsiniz ya da şurada gördüğünüz gibi susuz D Diy diyaroma. Sezer Alemdar'a da buradan selamlar. selamlar. Bunu eve koysam sanki böyle gelenler bakacak ne var lan bunun içinde? Bir yerde bir böcek mi var, yılan Neyse. mı var, hayvan mı var? Şimdi burada dedi dediğin gibi kendine ait bir ekolojik sistemim var. Yani burada aslında kristal suyu elde edip yaşatmak istediğimiz canlıyı seçip ona göre bir yaşam e, alanı oluşturuyoruz. Burada bir Iwagumi örneğini görüyorsunuz. Japon kayısı düzenleme sanatıdır. Bu işin de 69 model Mustang'i diye. Iwagumi Tukan abi de mi besliyordu da Iwagumi? Iwagumi... Var da öyle bir şey ya. Ha evet, e, Tukan abinin bitkili akvaryumu da Iwagumi'ydi evet. Biliriz. Şu Mustang, e, burası Ferrari, şurası Bugatti. Hani öyle düşünün gerçekten. Mesela... Besliyor tabii oğlum o bitkiyi de besliyorsun. Bunun fiyatı nedir? Güzel rakamlar diyelim. Ve aralığımız nedir aralığımız peki? Aralığımız minimum 30 binle yukarıya çıkabildiğimiz kadar çıkabiliyoruz. Ne kadar çıkıyor? 2 milyon, 3 milyon, 5 milyon. Yani bir 2 milyona kadar falan çıkabiliyoruz. Peki yaptığın ev, abi en büyük akvaryumun boyutu ne kadardı? 5 metre. Ha onların bu arada görselleri şu an ekranda çıkıyor. İnanılmıyor. Ağaçlı var. Onun ben... O ne güzel duruyor lan şey, küçük, çok küçük versiyonunu okeyim. Ben akvaryum eve koymak istesem önce bir hanımla mülakata girmem lazım evet. onun için. Şundan da bahsedelim abi. Hardscape masası diye geçiyor. Bazı materyalleri, tasarımları yapıp akvaryumun içine koyabiliyoruz önden denemek olarak. Bak şimdi bu mangrove kökü diye geçiyor. Bu Endonezya'dan yerli. Bu asma kökü yerli bir kök. Biraz maliyetli olmasının sebebi orkun. Suya salınım az yapan veya optimum düzeyde yapan veya suyun değerlerini bozmayan salınım içerdiği Tabii, için. Tabii o çok önemli. Sen sokaktan bir Kesinlikle. tane odun alsan atsan içine su iki gün sonra siyah olacak leş gibi olacak. Aynen Hayvanlar öyle. ölecek mi ne olacak belli değil. E bu mesela killi gibi duruyor. Bu da mı salmıyor şey suyu? Bu bulabileceğin en organik salınımı yapan, sıkıntısız salınımı yapan, hatta salınım yapmayan kaya tiplerinden bir tanesi. Dragonstone denilmesini. Ana benimki Dragonstone muydu ha? Johnny? Benimki Dragonstone'du. Tukran bana Dragonstone mu aldırtıydı? Dur bakayım bir kontrol edeyim. Benimki Dragonstone'du değil mi ya? Deş. Dur bakayım ben onun listesinde yazmıştım. Evet Dragonstone. Benimki de Dragonstone. Ay tipi çok benziyor. Aynısı zaten ya. Sebebi de ejderha puluna benziyor dikkatli baktığında, dik tuttuğunda. Bu da Almanya menşeili bir kayadır. Bu mini landscape diye geçiyor. Bu kayanın Iwagumi'lerde vazgeçilmez kayalardan bir tanesidir. Iwagumi de Japon kayaç düzenleme sanatı. Onlar da şoklanmış mos. Şimdi bunlar da orkuncum gübrelerimiz. Bunlar bitkilerin büyüyebilmesi, gelişebilmesi ve hayatta kalabilmesi için bizim proteinlerimiz gibi. Ama bir şey değil mi? Bence dışarıdan odun alsak. bilmiyorum ben bu hobiyi çok da dışarıdan odun alsam benim akvaryuma ben yerleştirsem güzelce yıkayıp işte dezenfeksiyonunu falan her şeyini yapsam. Yıkasam etsem bence çok da sıkıntı olmaz ya. Kendilerine uygun olan besinleri bu şişelerden likit olarak tanka veriyoruz. Suyun içine ha, koyuyoruz. Evet, evet. Olur mu? Abi bizim yapacağımız akvaryumumuz ben zaten yapmam da bilmiyorum ben. Bu. Evet. Bu camlar bu arada gerçekten çok kaliteli. Hani Hı. baktığında inanılmaz güzel görüyorsun. Balığı da daha güzel görüyorsun. Telefonla fotoğrafını çekiyorsun, daha güzel çıkıyor. Cam kalitesi o yüzden akvaryumda çok önemli. En alttaki düz yeşil cam alınabilecek en kalitesiz cam. Extra clear diye bir üstündeki 3. sırada geçiyor. Bu da ultra clear diye geçiyor. Benimki ultra Yani şurada kullandığımız ve tasarım akvaryumlarında kullandığımız cam e, kalite tipi diyelim. Her markanın kendine ait isimlendirmesi var. Evet, temel atma törenimize hoş geldiniz. Atıyorum hocam temeli. Buyurun efendim, dökelim. Hepsini döküyorum. Dökelim. <laughs> Akvaryumun önünde şöyle yükselti olmaması lazım. Buraya baktığın zaman doğal olmayan bir görüntü alacaksın. Arkaya doğru kumumuzu... istiyorsan sen yap. Arkaya doğru yükseltme. Bitti. At balığı. Devam. Şuraya tepelendirmek adına. bros gibi. şurada bir tepe görüyorum. Şimdi Bu burada... hayatımda ilk defa akvaryum konusu hoş Hayatımda ilk defa mesela ben akvaryum yaptım. Yakın zamanda yaptık zaten. İlk defa yaptım. Gerçekten çok keyifli akvaryum yapması bu arada. Kaya malzememizi seçelim. Bu kayayı beğendik. Bunu da beğendik. Ne yapacağız? İkisini kullanmayacağız. Neden? Ya. Çünkü bu başka bir familya, bu başka bir familya. Buradaki kıstasımız bizim abi şu. Şimdi seçtiğimiz materyalin diğer kullanacağımız yancı materyallerle uyumlu olması lazım veya konsantraslı olması lazım. Bunları alalım. Tamam. Bu kayaların hepsinin belirli başlı bir isimleri var. Oyaşı, işi, kurban kayası gibi. Hangisi Sen... Susicisi, hangisi oya sushi'si? Oya -sushi, diyeceğiz biz buna. Sushi yiyelim mi bu arada? Yapay bir dağ oluşturalım. Elimizdeki materyallerin bize izin verdiği kadarıyla. Aa. Daha görsel oluyor. Bak şimdi sen koy mesela onun bir yamaç yap. Bir devamını getir. Sonra daha güzel ya. Bak bu çok güzel bir kaya formu. Her şekilde kurtarıcı olarak kullanabilirsin. Şu anda biz çok hard bir tasarım yapmıyoruz. normalde saatlerce bu taşı Tabii canım, burada, tabii. tabii Bakıyoruz. Bir tane adam vardı kimdi o? İzlemiştik. Bir tane adam var oğlum bir 5 saat bakıyor ama bu işin kralıymış o abi. Vefat etmiş sanırım. O abi mesela harbi kralı böyle oturup full inceliyor ediyor falan. Tahaşimi mi neydi? Tahaşi mi? Yabancı bir abi evet. Japon evet Japon da herhalde. Bilmiyorum tam da. Uzun. Aynen. Tabii. Abi Buse plan lan bu? Buse plan evet bizim Buse plan. Bizim Buse plan bir bitki miymiş? Ona da buradan sevgiler <laughs> selamlar olan. Yani? Kim nasıl duruyor? Şu nasıl hocam? Onun yeri çok güzel oldu Orkun. Hiç tamam. ellemeyeyim. Hiç ellemeyelim. Şuraya koyalım. Bak gittikçe böyle güzelleşiyor fark farkında evet. mısın? Bitki çok değiştirdi bitki, vallahi. Bu işi bitki çok farklı noktaya çekiyor. Ben gerçekten. de gerçekten. ekeceğim çok yakında bitkilerimi. Çok orada yapay durdu sanki. Başka bir yere. At <laughs> dükünde kelebek oldu. Şimdi bunu size Abi çok güzel. takdim ediyorum efendim. Ön hizada şundaki gibi çok güzel durmuş. Tamam. Şöyle yapsam. Dik abi, sok içine. Tamam. Fış fış. Fış fış entra, fış entra. Bu çok güzel. He? Bunu Ondaki... nereye koysan güzel olacak. Aa, çok güzel duruyor lan. Onu işte bak şuraya. Arayı açacaksın o kayaların oraya bir koyacaksın. Gel bak. Bu. Bunu bence buraya koyarak <laughs> hem doğallığını bozmamış olacağız. Ha dur Hem de şöyle saçak yapacağız ki kökleri uzamış gibi dursun. Bir şey serpiştirmeliyiz gibi böyle. Yaşanmışlık mı? Yaşanmışlık. Tanklar zamanla erozyona uğradığı için kayalar düzeltiyorum. Şöyle minik minik doğallık katacak şeyler koyuyoruz bu bence benim için okeydir abi. Abi çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu ya. Sen yaptın bravo. Ana. Bir de bunun içine balıkların girdiğini düşün. Şu an bitti diyebiliyor muyuz bunu? Şu an bitti. Sadece suyunu koyacağız Orkun. Bunun aslında şu an kalan açı. E çok... Ben bu hobi biraz daha öğrendikten sonra benim istediğim ne biliyor musun? Bak Johnny, akvaryum böyle olacak ya bitkilerini ekeceksin. Akvaryumun tüm zemini yemyeşil olacak. Bir tane böyle ağacımsı bir şey tamam mı? Bir tane böyle ağacımsı bir şey güzel şöyle. İçinde de bir iki tane balığın olacak. Mis gibi durur abi. Huzur ya hiç. Küçük yine küçük bir tanka yapacaksın. Mis gibi. Çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu ya. Sen yaptın bravo. Ana. Bir de bunun içine balıkların girdiğini düşün. Şu an bitti diyebiliyor muyuz bunu? Şu an bitti. Sadece suyunu koyacağız Orkun. Bunun aslında şu an kalan aşaması. Bunun suyunu koyuyoruz. 10 gün bekliyoruz tam oturması için. Son düzenlemeleri içeride tekrar yapıyoruz. Ve sonrasında aslında balıkları ekliyoruz. Ve bu bitkilere de bir şey olmasın bekleme aşaması bakımlarını sürekli yapıyoruz. Evet bunu da bir takipçimize hediye ediyoruz. Etmiyoruz. <gülüyor> <gülüyor> İstiyorsanız kardeşim girin Mert'in hesabından yaptırın kendinize yani. Mesela buna birazcık böyle altını serpiştiririz hocam. Şöyle... Bir, bir Nusret olmasak da o değerlerde bir projeler yapabiliyoruz. Evet, bir tane Nusret hamburgeri koyarsın içine, hop bin lira da arttı fiyatı. Bak nasıl? <laughs> o sırada yine değer kazanır. Vallahi soktum laf, ne yapayım Nusret? <laughs> Yapacak bir şey yok Nusret, yedin lafı. Güzel videoymuş da. İşte benimki de şu an hala akvaryumun oturmasını bekliyoruz. Ya yani oturduktan sonra... Abi işte onu anlatıyorum. Şu an işte oturmasını bekliyorum, oturduktan sonra... Şşt, yapıştıracağım Johnny'i. Ben de bitkilerimi ekeceğim şey yapacağım akvaryumun artık son halini alıp Hayvanları koyup bitireceğim Bitti gitti Ben balık koymayacağım ben ıstakoz Veya neydi lan bir tane daha karides Ya ıstakoz ya karides ikisinden birini koyacağım herhalde Öyle bir şey yapacağım Şu videoyu da izleyip ondan sonra oyunlara yavaştan geçeriz Johnny'ler Cordyceps, The Last of